Duruşun bir ayrılık resmi çiziyor akşamın incelen sularına. Susuşun yıkıyor beni en zayıf yerimden. Bilmez miyim içindeki kederi? Yüzü yağmura gömülü düşüm. Böyle buğulu camlarda dalgın, gözlerin iklimini yitirmiş iki bulut. Bulanıp durur bir uzak rüzgarla, aykırı mevsimler içinde. Saçların saklar omuzlarındaki yükü. Dönsen ve öpsem incitmeden alnının gücenik ülkesini. Benim ömrümsün sen, onurum, geleceğim. Gitmek hangi acıyı onarır ki? Bilmez misin? Çare değil üzüntü.